Herkese selam arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir E T S demek isterdim, dilim ona gitti. Yepyeni bir Cargo Simulator videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kilometre cimrilerindeyiz. Yanımızda Discord'umuzdan Ahmet var ve Aydın'dan Köyceğiz Muğla'ya gideceğiz. yüz kırk yüz elli kilometre bir yolumuz var. Ee, S beş yüzümüzle güzel bir çekici taşıyoruz. Çekici değil de eks, es, ne, ne bunun adı be ya?
Eskavatör.
Hı, eskavatör taşıyoruz. Ben önden çıkıyorum.
Tamam abi.
Şöyle bir çıkalım. Oyun E T S'den sonra o kadar değişik geliyor ki E T S'de de aynı tır. Yani bu tır burayı Cargo Simulator'e S beş yüz olarak geldi. E benim şeyde de Scania'da S serisi var. S beş yüz değil de S serisi bir tır, aynı olmaları gerekiyor ama hiç aynı değil. Zaten en başından dediğim gibi bu oyunu E T S ile kıyaslamayın abi. Kıyaslanacak bir kategoride değil bir kere. Sen ne yapıyorsun Ahmet?
Ben de iyi işte oynuyorum işte. Zaman geçsin diye oyunlara dalıyorum.
Ben en son işte en son Cargo Simulator videosu çektim. Onu da bu arada sağ üstte kartlardan bulabilirsiniz. En son o videoda girdim oyuna. O videodan sonra ilk defa gene bu videoda giriyorum. Yani artık oynamıyorum. Full E T S gidiyorum. Bir de şimdi kariyere başladık E T S'de. Para kasmam lazım falan. Ee, sonraki E T S videomuzda da e, kabin içi aksesuar alacağız ve Dorsa paketi alacağız. O değil, iki tane D L C alacağız. Onun videosunu çekeceğim. E, o videoyu da bekleyenler yorumlarda belirtsin kendilerini. E T S çok az izleniyor. Yani bu son attığım E T S iki günde yüz görüntülenme aldı. E, attığım Cargo Simulator iki günde bin görüntülenme aldı. Tabi bu normal. Kanal e, Cargo Simulator'ın üstüne ama E T S'ye de izleyiciler bence alışacak. Ne kadar izlenmese de oyundan, yani oyunu oynayıp videosunu çekip montajladığımdan ben keyif aldığım için yapıyorum.
Hı. Hı.
Evet, hoş geldin bu arada.
Hı. Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Ha oğlum, girdik başlattık kaydı, gidiyoruz işte.
Allah Allah.
Vallahi.
Selamlar olsun.
Eyvallah. Çarşıdan geldim işte, az önce arkadaşın evini taşıdık. Şeye bir baktım.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Takvime bir baktım. Çarşamba, ulan dedim yarın perşembe video yok. Ulan bir dedim atmayayım mı falan acaba böyle falan. Dedim yürü gideyim evde bir video çekeyim dedim.
İyi yapmış. Evde lazım mı?
He?
Durun bakayım, bekleyin.
Müzik odasında sohbet edilmez değil mi?
E, pardon orada kaldı aga. Hemen mute çakabilirsin.
<laughs>
Sen niye gelmedin?
Nasıl gidiyor? Ha?
Sen niye gelmedin oyuna?
Ya bizim birazdan konvoy var. Çöp falan atacaktım. Onları attım.
Ha. Sizin de her gün bayağı aktif koymuyor ha.
Ee, oğlum onaylı ekip yani bize. <laughs>
Vay be. E, her konvoy için ayrı D L C mi var yoksa e, D L C'si olmayan da gelebiliyor mu?
Ya şimdi şöyle mesela bir konvoy İskandinavya'da yapılıyor. İskandinavya D L C.
Evet.
İşte pazartesi İskandinavya konvoyu yapıldı mesela. Salı İtalya konvoyu yapıldı. Perşembe D L C'siz konvoy yapıldı. Normal oyun haritasında.
Ha.
Mesela yani.
Peki o D L C'si olmayanlar var mı?
D L C'si mesela İtalya konvoy yapılırken sende İtalya D L C'si yoksa mazeret neden odası var. Oraya yazıyorsun işte D L C eksikliğinden dolayı gelemiyorum diye.
O
Öyle okey diyorlar yani.
vay be. Bayağı iyi şey ama ha, ekip iyi herhalde.
Ya tamam, yetmiş beş kişi falan galiba şu an bizim ekip.
Konvoylar o kadar oluyor mu?
Şimdi şöyle, her ekipten başka konvoy şey, her konvoyda farklı ekipler olduğu için mesela biz e, bir konvoya davet edildiğimizde on kişi falan oluyoruz, on beş kişi falan oluyoruz. E, toplam diğer ekiplerle beraber yüz yüz elli kişi oluyor.
Çok iyi ya abi. İşte biz de anca kargoda e, konvoy günü hazırlayalım ve konvoy günü hiç kimse gelmesin. Bu arada bende bağlantı koptu Ahmet. Ben tekrar söylesene kodu bana. Harbiden kanka niye öyle oluyor?
Nasıl yani?
Niye kimse gelmiyor?
Ya oğlum sen Discord'u aktif kullanmıyorsun. Sen aktif kullanmayınca millet araya çıkıyor. Ya da hani bir kereliğine konvoya geleceğim diye sunucuya geliyorlar.
Değil mi?
Ama hiç gelmiyor. Adam Discord'u yüklediğiyle kalıyor öyle. Discord'u açmıyor bile adam.
Ha. İş yani diyor sen de bitiyor, sen aktif olman lazım diyor.
Yani evet.
E ben aktifim. Her sabah açtığım bir zaman bilgisayarı yan ekrana Discord'u alıyorum. Kapatana kadar yan ekranda açık.
Ya öyle de şimdi sen bunu başta yapıyor muydun? En başında.
Yapıyorum. Yapıyordum tabii.
Bu kadar aktif miydin en başında?
Hangi sunucuda? İlk benim açtığımda mı?
Yok bunda. Bunda en başında aktif miydin?
Ha yok yok zaten e, ne o, internet mi yoktu? İnternet mi bozuktu ne? Bir katılamadım falan.
Ha işte.
Ha, ondan mı? Aktif mi? Tamam mı lan bu saat? <laughs> Arkadaşlar bu arada Discord'a gelebilirsiniz ya. Gelin. Allah'ım ya, artık dilimde tüy bitti, lanet olsun. Kendimi kötü hissediyorum artık diyorum ya böyle gelin gelin. Adam inatla gelmiyor. Evet, ben de inatla çağırıyorum. Allah'ım ya.
Gelmeyin gelmesin oğlum, boşver.
Harbiden. Bak zaten şu aralar E T S dışında hiçbir video çekmek istiyorum. İstemiyorum inan var ya. Neden E T S çekmiyorum, kargo geldim? Pratik çünkü. Hiç montajsız direkt yükleyeceğim bunu. Ama E T S çekersem zaten işte bu D L C şeyini çekeceğim. İki tane D L C alacağım. O
Ya şimdi şöyle,
modifiye şey alacağım.
e, senin E T S videolarının izlenmeme sebebi sen ne yapıyorsun mesela videoda yük alıyorsun. Boş yolda yüz yüz elli gidiyorsun değil mi?
Evet.
Ama artık neyse. Videoda bir olay yok. Video bu yüzden izlenmiyor.
İşte ben onu nasıl olaya çevireceğim biliyor musun?
Heh.
İnceleme gibi. O D L C'yi alacağım. Bu D L C'yi alacağım. O nasıl, bu D L C nasıl kurulur? Bu mod nasıl kurulur? Yani kariyer, e, mazeret aslında. Kariyer başlamak içindi. Atıyorum işte şu mod nasıl yüklenir? Şu mod nasıl oynanır? Eğitim gibi bir şey olacak aslında.
Ha, şimdi mesela Türkiye haritasını yüklersin. Ee, ben de yüklerim. Gireriz mesela.
Heh.
Öyle.
O kariyer şey işte E T S'ye başladım şey yani normalde kariyerden sonra zaten ufak ufak dönüyorum işte. İşte ilk önce şu iki D L C'yi alacağım. Ondan sonra bilmem ne harita D L C'si alacağım. O D L C falan. İşte buna nasıl girilir falan.
Aga ne oldu lan?
Sende ne oluyor oğlum böyle bana vuruyorsun oyunda.
Bilmiyorum ki ne oluyor. Telefon ısındı donuyor ya.
Öyle işte izlenecek inşallah be. Zaten izlenmese bile yani ben bir kere en başlı başına E T S'yi severek oynayan birisiyim yani.
Çok kasıyor mu normal E T S?
Gerçek Steam'den girdiğim zaman var ya yirmi üç yirmi beş, yirmi üç yirmi beş, her şey en düşükte, farlar falan kapalı vesaire. Yani önceden bir de o kadar oğlum ne oluyor bana amına koyayım, beni havaya atıyorlar. Allahümme salli ala ya.
Senin oyuna bir bakalım bir araya.
Steam'den girdiğim zaman çok sıkıntı oluyor bak ha.
İşte bir bakalım ona.
Mesela önceden oynarken o kadar değildim mesela. kırkları ellileri görüyordum. Yani kasmadan gidebiliyordum gene ama şimdi
Çok güncelleme geldi şimdi be.
evet. Ama GeForce Now'dan çok memnunum biliyor musun? Valla aylık bile alabilirim ona biliyor musun?
Bir saat olmasa bile.
Ama neden almıyorum? Girdiğim zaman bir saat durmuyorum çünkü. Yarım saat kırk dakika oynayıp çıkıyorum. Çok durmuyorum yani.
Gerek yok oğlum, para var mı?
Oğlum beni birileri çekip havaya atıyor.
Oha ne oluyor lan?
Oyun çarpıyor abi ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Cidden
Allahu Ekber Allah.
Video başta çıktı.
<laughs> Harbiden tamam, video başlığını buldum. Lan ben kaldım burada.
çarpıldık. Bir de biz.
Hemen bir küçük resim de yapıştıralım. <laughs> Ben hayır şey konuşamadım da. Allah'tan kurtarma var. Tamamdır bebeğim, devam edebiliriz.
Aynen. Oyundan çıkıp girdiğinde de kurtarıyor zaten.
İşte önceden öyleydi. Hep çık gir yapıyorduk ama şimdi nedir o?
Kurtarmak.
Evet.
Az dayanıyoruz ya.
Bakma hiç artık kargoyu da oynama isteği yok içimde. Ne açtın belki?
Yeni tırlar gelse onlar için çabalarım gece gündüz.
Telif yemeyelim.
Kim şarkı açtı lan?
Telif olmasa açardım da.
<laughs> Telif yemeyelim oğlum.
beş saniyeden bir şey olmaz. on saniye geçmediği sürece bir şarkı bir şey olmaz.
Eğer e, bu arada şeye başlıyorum. Nedir o? Ee, işte kargo videolarından olsun. E T. Oğlum beni biri sallayıp sallayıp yere vuruyor.
Ben uzaktayım abi.
Aa, bak şu an direksiyonu bıraktım bak.
<laughs>
Tır kendi kendini yere vuruyor, sağa sola çekiyor.
Abi sen en iyisi tırı değiştir.
Harbiden tır yata yata şey oldu, hamlaştı. Short videolarına başlıyorum kanka Efecan. Atıyorum mesela, hem de biraz reklam gibi olacak.
Valla ben
Nasıl biliyor musun? Diyelim işte E T S'de mesela kabin içi aksesuar D L C'sini aldım. O aldığım yerin on beş saniyeni koyacağım orayı. Adam onu görüp videoya gelecek. Nasıl?
iyi de.
Ya bende çok fena bir ticaret zekası vardı işte, kullanamıyoruz.
Abi sen multiplayer'dan mı?
<laughs> Ben bu arada koptum oyundan ha. İleride tabii şurada da videoyu bitireceğim şimdi.
Tamam. Ben ne geliyorum köyceğize.
Bağlantı sağlanamadı diyor. Vallahi oyunda tırı kullanmayı unutmuş.
Var ya Discord arka planda çok kasıyor telefon. Isınıyor. Kasmıyor da ısınıyor.
Evet. Bir de çoğu kişi şimdi kargo oynayanların telefonu nedir şey ya, fazla iyi değil genelde. O yüzden de çok sıkıntı çıkıyor Discord açısından.
Ben benim telefonum özellikle iyi bir yapan
Sesin gidip geliyor, anlaşılmıyor.
Şimdi geliyor mu?
Evet.
Mesela sen benim telefonumu gördün. Nasıl? İyi mi? Orta mı? Kötü mü?
Dur şimdi bir kapanışı yapayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kısaca
Ben de T C C geldim, bıraktım T C C.
kısaca aramızda konuşulan bir e, sohbeti sizlere aktarmak istedim Cargo Simulator aracılığıyla. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu bayağıdır söylemiyordum. Bildirimleri de açarsanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.